Hepinize merhaba, Suna Erdoğan YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel modelin yapımını göstereceğim. İlk önce yakından bakalım. Harika ve kullanışlı bir model. Yapımı oldukça kolay. Yakından bakalım ilk önce böyle. Hemen arkasında çevireyim modelimin. Arkası da böyle aynı güzellikte. Arkası da böyle oluyor. Ön tarafı da böyle. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Ayrıca bu güzel modelimin yapımında yedi numara tığ kullandım. İki renkte lif ipi kullandım. Beyazı da kullandım. Hemen bu güzel modelimizin yapımına başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ve zincir yaparak başlayacağız. Zincir yapalım. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu şekilde zincirler yapmaya devam edelim. Evet, ben bu şekilde toplamda altmış beş tane yaptım. Kare bir model için normal, ideal bir boy. Daha fazla büyük yapabilirsiniz. Zincir sayısını arttırabilir veya eksiltebilirsiniz. Şimdi devam edelim. Modelimizi kurmaya başlayalım. Tığımıza dolayalım. Şuradan itibaren sayıyorum. bir, iki, üç tane atladım dördüncüye. Buraya tığımı dolayıp fıstık yapıyorum. dört sefer sardım. Fıstığı kapatıyorum. Araya bir zincir yapıyorum. Tığıma doluyorum. bir, iki zincir atlayıp üçüncüye. iki zincir atladım üçüncüye. Buraya fıstık yapıyorum. dört sefer sardım yine. Kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Yine bir, iki tane atladım üçüncü zincire. Buraya fıstık yapalım. dört sefer sardım. Yine kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Aynı şekilde bir, iki tane atladım üçüncüye. Buraya fıstık yapıyorum.
dört sefer sardım. Kapatıyorum. Bu şekilde yaparak sıramızın sonuna geliyoruz. Bir zincir yapıyorum. bir, iki tane atladım üçüncüye. Bu şekilde kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. bir, iki tane atladım üçüncüye. Buraya. Bu şekilde fıstık yapıp kapatalım. Ve bu şekilde sıramızın sonuna gelelim. Evet, bu şekilde iki zincir atlayıp üçüncüye fıstık yaparak sıra sonuna geldim. yirmi bir tane fıstığım var. Daha büyük ya da daha küçük zincirler yapabilirsiniz. altmış beş tane yaptım ben. Bu şekilde örmeye devam ettim. Şimdi son fıstığımı da buraya yaptım. İki tane atlayıp üçüncüye, üçüncü zinciri fıstığımı yaptıktan sonra burada bir, iki, üç zincir yapıyorum dönüşlerde. üç zincir yaptım. Hemen buradaki zincir boşluğuna sabitliyorum. bir, iki zincir yapıyorum artık. üç de yapabilirsiniz eliniz sıkıysa. Hemen buradaki zincir boşluğuna sabitledim. Yine iki zincir yapıyorum. Zincir boşluğuna sabitliyorum. bir, iki zincir. Zincir boşluğuna sabitliyorum. bir, iki zincir. Bu şekilde sıramızın sonuna geliyoruz. Çok basit. iki zincir. Hemen zincir boşluğuna sabitliyoruz. bir, iki zincir. bir, iki zincir. Evet, tekrar bu şekilde iki zincir yapıp sabitleyerek sıramızın sonuna bu şekilde zincir yaparak gelelim. Evet, tekrar sıra sonuna geldik. Bu şekilde gelmek üzereyiz. Bu da arkadan görünüşü modelin. Şimdi sıra sonunda birlikte örelim. Yine iki zincir yapalım. Buradaki zincir var. Zincir atlamıştık zaten. Buraya böyle sabitliyorum. Bir zincir yapalım. Çevirelim ve renk değiştirelim. Şimdi düz renk olarak da örülebilir. Renkli de örülebilir.
Beyaz ipim burada kalsın. Burada devam edeceğim beyaz ile. Buraya hemen sabitliyorum. Evet, sabitledikten sonra buraya yine aynı şekilde bir, iki, üç zinciri yapıyorum mutlaka. Buradaki hemen ilk zincir boşluğuna, ilk zincir boşluğuna tığıma doladım, fıstık yapıyorum. dört veya beş sefer sarabilirsiniz. Kapatıyorum. Alttaki yapmış olduğumuz işlemlerin aynısını yapıyoruz aslında. Bir zincir yapıyorum. Hemen yandaki boşluğa, zincir boşluğuna fıstık yapıyorum. Tekrar kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Hemen yandaki yere fıstık yapıp kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Hemen yanındaki yere fıstık yapıp kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar yanındaki yere. Bu şekilde yine kapatıyorum. Evet, bu şekilde tekrar sıramızın sonuna gelelim. Evet, tekrar sıra sonuna geldim. Böyle görüntüsü bu şekilde. Böyle olacak. Şimdi sıra sonunda yine buradaki zincir boşluğuna, buradaki zincir boşluğuna da fıstığımızı yapalım ve kapatalım. Kapattım. Bu şekilde sıra sonumuz bu şekilde. Şimdi yine aynı şekilde bir, iki, üç zincir yapıyorum. Çevirdim modeli. Hemen buraya zincir boşluğuna sabitliyorum. Tekrar bir, iki zincir yapıyorum. Hemen yanındaki zincir boşluğuna buraya sabitliyorum. bir, iki zincir. Buradaki zincir boşluğuna sabitliyorum. bir, iki zincir. Hemen buraya sabitliyorum. bir, iki zincir. bir, iki zincir.
Evet, bu şekilde tekrar sıramızın sonuna geliyoruz. iki zincir. Evet, bu şekilde tekrar sıramızın sonuna gelelim. Evet, bu şekilde tekrar sıra sonuna geldik. Arkadan görünüşü böyle, önden görünüşü de böyle olacak modelin. Şimdi sıra sonunda yine birlikte örelim. iki zincir yapalım. bir, iki zincir yapıyorum. Buradaki zincir yaptığımız yere başlarken zincir yapmamız önemli çünkü lazım oluyor. Buraya sabitliyorum. Şimdi bu ipi bırakıyorum. Beyaz ipi alıyorum. Rengimi bu şekilde kopartmadan ipimi böyle değiştiriyorum. Tekrar sağlamlaştıralım. Şuraya sabitleyelim. üç zincir yapalım. üç zincir yapmayı unutmayalım. bir, iki ve üç. Aynı şekilde devam ediyoruz. Buraya hemen zincir boşluğuna dört veya beş sefer sarabilirsiniz fıstıkları. Bu şekilde kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum hemen yanına. Aynı şekilde kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum hemen yanına. Zincir boşluğuna. İki sıradan oluşuyor model. Bir tanesi zincirler yaparak birinci sıra, diğer sırada fıstık yaparak geçiyor. Bu şekilde hem kolay hem de güzel bir model. Bir zincir yapıyorum. Hemen buradaki zincir boşluğuna. Evet. Bu şekilde modelimizi örmeye devam edelim. Evet, bu şekilde modelimizi örmeye devam edeceğiz. İki sıradan oluşuyor. Dediğim gibi fıstık yaparak ve zincir yaparak bu şekilde renk geçişlerini de gösterdim. Aynı bu şekilde yaparak istediğimiz büyüklüğe gelesiye kadar modeli örelim. Ben de öreyim ve sonrasında kenarlarını yapalım.
Evet, ben bu şekilde örmeye devam ettim. İstediğiniz büyüklüğe gelesiye kadar örebilirsiniz. Daha büyük modeller için altmış beşten fazla yapmayı unutmayın. Ya da uzun yapmak istiyorsunuz, bu modelde böyle ideal oldu. Şöyle uzun olarak da buradan devam edebilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi daha büyük yapmak istiyorsanız altmış beşten daha fazla yapmalısınız. Onu da söylemek isterim. Şimdi kenarıyla devam edelim. Buraya kadar geldik. Ve burada ipimizi keselim. Şuradan renkli ipimle tekrar buradan devam ediyorum. Hemen buraya sabitleyelim fıstığın üzerine. Ve şimdi burada iki, üç zincir yaptım. Hemen tığıma dolayıp yine buraya zincir boşluğuna ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir. Zincir boşluğuna batıyorum. Tekrar aynı yere ikili trabzan. üç zincir batıyorum. Kenarını yapıyoruz artık. Bu şekilde üç veya dört sefer yapabilirsiniz. üç zincir batıyorum. bir, iki zincir yapıyorum. Hemen buradaki boşluğa batıyorum. iki zincir yapıyorum. Tekrar aynı şekilde devam ediyorum. Aynı işlemleri yapıyorum. bir, iki zincir yaptım. Buraya gelip batıyorum. Eğer sıkı geliyorsa bir boşlukta atlayabilirsiniz. Böyle ya da araya bir zincir yapabilirsiniz. Şöyle onu da göstereyim hemen. iki zincir, bir boşluk atlayıp diğerini de yapabilirsiniz bu şekilde. Eğer sıkı geliyorsa ben de böyle bakacağım. Sıkı gelirse bir boşluk atlayacağım.
Aynı yere yapıyorum. iki trabzan ve üç zincir sabitliyoruz. iki zincir yapıyoruz. Bu şekilde bir boşluk atlayıp diğerine. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Biraz seyrek olmasını istiyorsanız bir boşluk atlayıp diğerini de yapabilirsiniz. Yine iki zincir yaptım. Bir boşluk atlayıp diğerine. İkili trabzan. iki zincir, bir boşluk atlayıp diğerine. Böyle iki zincir, bir boşluk atlayıp diğerine. Bu şekilde. Sık olanı böyle, seyrek olanı böyle, bu şekilde kenarlarını yapalım, tamamlayalım. Evet, kenarlarını da bu şekilde tamamladım. Böyle. Şimdi sıra sonuna geldik. Şöyle tekrar bir göstereyim. Böyle oluyor. Sıra sonuna geldik. Şimdi yine bir veya iki zincirle buraya başlamış olduğum yere başlamış olduğum yere buraya böyle sabitliyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya da zincir boşluğuna da sabitlemeyi yapıp bir zincir yapıyorum ve ipimi burada artık kesiyorum. Evet, bu şekilde modelimizin sonuna geldik. Harika, çok güzel bir model oldu. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Böyle hem kolay hem de güzel bir model. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.